Kuzey Makedonya'da sokağa çıkma yasağı uygulamasının kaldırılması ve kafe ve restoranların açılmasıyla birlikte vaka sayısında korkutan bir artış yaşanıyor. Son 24 saat içerisinde ülke genelinde yapılan 661 testin 52'si pozitif çıktı. Yeni 52 vakanın 26'sı sadece Üsküp'te, düşünebiliyor musunuz? 26 yeni vaka Üsküp'te tespit edilmiş. Normalde bu kadar uzun süren karantina uygulaması sonrasında vaka sayısında azalış beklenirken tam tersine artış yaşanıyor. Bugüne kadarki koronavirüs vaka sayısı 2129'a yükseldi. 1516 kişi sağlığına kavuştu. 126 kişi yaşamını yitirdi. 487 kişinin ise tedavisi sürüyor. Sosyal mesafe kurallarına uymamız gerekirken ne yazık ki trafik eskisinden daha sert bir şekilde yükselişe geçti. Trafik çok sert bir şekilde şu anda artmış durumda. Aynı şekilde kafe ve restoranlar açıldı dedik. Baktığım zaman sosyal mesafe kurallarına uyan kafe ve restoran sayısı hiç yok denecek derecede az. Sadece bazıları masalar arasında belirli bir mesafe koymuş. Diğer kafe ve restoranlara baktığımız zaman da ise dip dibe oturmaya devam ediyorlar. Hala bu kurallara uymadıkları neticesinde de artış yaşanıyor. Böyle gitmesi durumunda yeniden karantina uygulamasına geçilebilir. Daha ağır şartlarda karantinayı geçirebiliriz. O nedenle ne yapmamız gerekiyor? Sosyal mesafe kurallarına uymamız gerekiyor. Yasaklar kaldırıldı, karantina uygulaması bitti diye rahata erdik diye bir şey yok. İkinci bir dalga, üçüncü bir dalgadan söz ediliyor Avrupa genelinde. Dikkatli olmamızda yarar varken baktığım halde kafe ve restoranlara hınca hınç dolduğunu ve masaların birbirine yakın bir şekilde olduğunu görüyorum. Böyle bir şeye gerek yok. İhtiyacınız yoksa gitmeyin böyle yerlere. Gittiğiniz yerlerde de sosyal mesafe kurallarına uyulmasına dikkat edin. Tekrar ediyorum. Üsküp genelinde 26 yeni vaka tespit edilmiş. 661 test yapılmış. Ülke genelinde 52 koronavirüs hasta sayısı pozitif çıkmış. 52 tane yeni vaka. Bu büyük bir rakam bir gün içerisinde.